Staj bu bölüm için önemlidir. Çünkü verilen bilgiyi sahada kullanmayı stajlarla biz öğrencilerimize aktaracağız. Staj hasta başında eğitim araştırma hastanemizde diyaliz ünitelerinin olduğu yerde verilecektir ve direkt hastayla temas ve diyalizin uygulama yöntemini öğreteceğiz. Bu temel eğitimde verdiğimiz bilgilerin sahada kullanılması yöntemini öğreteceğiz stajda. Dolayısıyla staj bu programda oldukça önemli ve geniş bir yer tutmaktadır. Staj sahası olarak üniversitemizin eğitim araştırma hastanesi olarak kullanılan İstanbul Medicine Hospital Hastanesi'nin diyaliz merkezinde kullanılmaktadır. Bunun yanında yoğun bakımda hasta başı diyaliz üniteleri şeklinde yine o sahada kullanılmaktadır. Bunun ötesinde serviste yatan hastalarda yine odasında hasta başı olarak diyaliz üniteleri gerçekleştirmekte. Bu alanlarda öğrencilerimizin stajını tamamlamaktayız.
Tabii sağlık alanında birçok bölüm mutlaka usta çırak ilişkisi, birebir görme, hastaya dokunma ve süreçleri gözlemleme açısından uygulamalı hastanelerin olduğu yerde olması hem eğitim açısından hem sonraki mesleki hayatlar açısından son derece önemli. Özellikle uygulama hastaneleri olan yerlerde bu bölümü tercih etmelerini şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar.